Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Evo alanı güç zırhı modunda savaşmayacağız arkadaşlar. Başka bir şeyde savaşacağız. Arenada savaşacağız arkadaşlar. Otoritede savaşacağız. Başlayalım arkadaşlar. Eşleşiyoruz. Arkadaşlar, inşallah güzel bir maç olur. Arkadaşlar, en son 2 gün önce video çekmiştim. İki kişi görüntülemiş nedense. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, otoriteye girdik. Şu an biraz kasıyor. Heh. Tamam. Takım arkadaşlarım bunlar.
Team match.
Evet.
Let's go.
Girdik. Ben şuradan ilerleyeceğim.
Activated in 5 seconds.
Korkuyor.
Please get ready.
Bir yerden sıkıyorlar.
Has been activated.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar var ya şu an.
A weapon crate has been activated.
Arkadaşlar.
No mercy.
Nasıl aldım ama? Evet arkadaşlar, oyunda çok konuşmuyorum ama maçımız sürüyor. Aa! Lan hadi. Gitti lan.
The red team is leading as domination enters the second half.
Ah be, öldüm. Arkadaşlar, sizin ekran kaydınızı kenara aldım.
Target down!
Arkadaşlar, ikinci leşimizi de aldık. Bana oradan hıyarlık yapıyordu. Bir kişi daha hıyarlık yaptı. Nasıl iş lan bu? Arkadaşlar. Ya abi sıkamadım ya. Yeri belirleseydim.
I need a weapon.
Belirleyemedim.
The red team will soon take over a base.
Ya abi ben niye belirlemiyorum?
The red team has taken a base successfully. Base C has been activated. Nice shot!
Arkadaşlar, öyle bir sıktım ki adama. Adam ne olduğunu anlamadı. Abi ya.
A weapon.
Arkadaşlar. Şu an oyunumuz devam ediyor. As. Lan. Ulan ben de keskin nişancı alacağım. O zaman görüşeceğiz onlarla. Arkadaşlar. Oo. Füzeyle girmiş adam.
Target down! The red team is leading as domination enters the second half.
Lan nasıl vurdu ses? Susturucu varmış adamda.
Şuradan bir füze var mı ya? Dehşet yağdırıyorlar sanki. Arkadaşlar. Ulan ben şunu var ya, ben de susturucu bir bulabilsem, adamlar kapmış şeyi sıkıyorlar bildiğin. Acayip pis.
Clear!
Beşinci leşimizi aldık. Ya geber.
The blue team will capture the base in 10 seconds.
Ulan ben dehşete girmiş gibi sıkıyor. Gene yaramıyor. Şuradan bir deneyeceğim.
The red team has taken a base successfully.
Ya abi ya. Üçüncü olmuşum ben. Evet arkadaşlar. Bir maçımızı yaptık. Otorite maçına girdik arenada arkadaşlar. Bu maçımız böyle geçti. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Bu videoya 5 like gelirse bu videonun devamı gelecek arkadaşlar arenada maçlardan. Evet arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın arkadaşlar. Bay bay.